Herkese merhabalar. İş Bankası Süper Satranç Ligi tüm hızıyla devam ediyor. Ama gözler genç yeteneklerimiz Ediz Gürel ve Yağız Kaan Erdoğmuş'ta. Bu ikilinin oyununda minyatür çıktı. Satrançta minyatür 25 hamlenin altında biten oyunlardır. Erkenden biter oyunlar ve satranç severlerin daha çok ilgisini çeker. Elbette bir tarafın çok parlak oyunu ve karşı tarafın hatasını gerektirir böyle erken kazançlar. Hadi gelin şimdi oyunlara bakalım. İlk oyunumuz Ediz Gürel'den. Ediz Gürel, Subel Can'a karşı oynuyor beyazlarla. E4 ile başlıyor. Rakip Fransız savunması yapınca at C3 çıktı. Ediz genelde at D2 ile taraş devam yoluna giderdi ama bu sefer at C3 tercih ediyor. Fil B4. Ünlü Winawer varyantı. Fischer zamanında çok çekmişti bu varyanttan. Genelde E5 sürülür. C5, A3, fil alır C3, B alır C3'ten sonra çok ilginç bir yapıya ulaşılır. Beyazların fil çifti var. Buna karşılık bozuk piyon yapısı ve kilitlenmiş merkez derin stratejiler gerektirir. İki taraf içinde oynanması zor bir devam yolu. Fakat yıllar önce gördüğüm bir varyantı tercih ediyor Ediz. E alır D5 oynuyor. Magnus Carlsen daha dünya şampiyonu olmadan E alır D5 hamlesiyle yanılmıyorsam Voleo Pons'a karşı çok güzel bir oyun elde etmişti. O zaman şaşırmıştım çünkü bu E D5 berabereye gider gibi bir izlenim oluşuyor insanın kafasında. Ama tam aksine beyazlar şimdiki oyunda göreceğiniz gibi aktif taşlara sahip. Fil D3 gelişim. At F6 A3, fil alır C3, B alır C3. Beyazlar yine fil çiftine sahip. Farklı olarak bu sefer E5 ve E6'da piyon yok. Dolayısıyla konum açık bir karaktere sahip. Dolayısıyla Ediz'in üstün analiz becerisini gösterebileceği bir konum oluştu. At E4, C4, elbette alırsa at boşta. Rok atınca at E2 ve gelişim. Özellikle atı F3'ten çıkmıyor ki fil G4 açmaz, can sıkıcı olurdu fil de D3'teyken. Yalnız at E2 hamlesine rakip yine fil G4 geliyor, atı açmazı alıyor ve o da ne? F3 sürüşü var burada çatal, fakat gördüğünüz gibi sorun. F3'e fil alır F3 var. G F3'e vezir H4 şah ölümcül çaprazdan şah, şah F1'e elbette vezir F2 mat var. Ama gidip de at G3 oynayınca mat olmamak için oynayacak. Bu sefer arkada kale boşta kalıyor. Dolayısıyla fil G4 ufak bir tuzak diyelim ama düşülmeyecek bir tuzak en azından bu düzeyde.
Fil B2 gelişim. Fil alır E2. Fil çiftinden vazgeçti siyahlar. Atlarına güveniyor. Merkezde sağlam duruyor. Diyor ki benim E4'te güçlü bir atım var. Rok, at D7, CD, CD. Çok doğru bir strateji. Fil çifti olan taraf konumu açmaya çalışmalı ki açık konumda filler de iş yapabilsin. C4, kale E8, kale C1, kale ya açık hatta ya da açılabilecek hatta gelmeli ki burada C hattı. Kale C8'e kale E1, öteki kaleye de geliyor. Vezir B6 fil istenince fili A1'e çekti. Vezir A5, vezir B3. Şimdi vezir hücuma geçiyor. Rakip burada bir fırsat yakaladığını zannediyor. Nedir o fırsat? At D2. At D2 ile vezire saldırdı. Neden bu hamleyi yaptı? Belki de beklediği vezir alır B7. Buna kale C7 oynayacak. Vezir bir yere kaçınca da vezir değişmek istemezse at C4'te C4'teki piyonu alacak. Fakat hesaba katmadığı şey Ediz'in vezir H3 hamlesi. Bir anda vezir kaçtı ve D7 istedi. Belki bunu hesaba kattı. Çok da zor bir hamle değil ama etkili olacağını düşünmedi diyelim. Vezir H3'e, vezir C'ye dönüyor. Şimdi fil G4. Evet. Açmaz var. Yükleniyor. Basit satranç. Burada rakip dağılıyor. Kale E D8 oynamalı. C5'ten sonra beyazlar fil çiftiyle mutlu ve üstün. Ama bir anda vezir C4 gibi parlak bir vezir fedası geliyor siyahların aklına. Eğer kaleyle veziri alırsa aşağıdan arka yatay matı var. Fakat vezir C4'e basitçe kaçıyor ve sorun şu. D7'deki at hala 2 ile istekte. Arkada kale var. Siyahlar F5 oynuyor. Fil alır F5. Ediz hay hay diyor, alırım. Kale E1, kale E1'den sonra işte siyahlar vezire 2'yi planlamış. İkinci bir vezir fedasıyla şov yaptığını zannediyor belki ama bu şov değil. Çünkü hızlı kayıp geliyor. Şov değil, minyatür geliyor. Fil H7 şah. Şah 8 oynarsa elbette burada açarak şah ve vezir alır. Tabi biraz önce veziri neden alamadığını biliyorsunuz. Aşağıdan arka yatay matı olduğu için. Vezir fedası yalancı bir vezir fedası elbette. Şah çekiyor. Şah F8'e vezir F5 ve bir anda terk. Evet, neden mi? At F6 oynarsa al şah çek, vezir al, her şeyi al, süpür. Şah ortaya giderse de şah çekerek veziri alacak ve konum tamamen kayıp. Evet, 2500'lük büyük usta rakibini Ediz 25 hamlede minyatür atarak yeniyor.
Yine aynı turda Yağız Kaan Erdoğmuş Adar Tarhan'a karşı oynuyor. Adar Tarhan da 17 yaşında, 2475 eloya sahip, en az bir büyük usta normu var diye biliyorum. Çok keskin taktik bir oyuncu. Şimdi onların oyununa bakalım. E4 C5 Sicilya savunması. İlginçtir, Adar Tarhan D4 ile açık devam yoluna girmiyor. Az çok oyunlarını biliyorum, takip ediyorum. Adar Tarhan açılışta uzun teoriden kaçınan bir oyuncu ve oyun ortası becerilerine güvenen bir oyuncu. Daha önceki turlardan birinde Ediz'i yenme başarısını da göstermişti oyun sonunda. Vezir E2, A6. Şimdi değişim. Sakin bir oyun oldu. B3, G6, fil B2, fil G7. Uzun rok. Yalnız Adar uzun rok atarak kılıç çekiyor adeta. Diyor ki ben beraberliğe oynamıyorum. Yağız da berabere yapmayı düşünen bir insan büyük olsa rok atar, sakin bir şekilde oynardı ama uzun rok atıyor. Kısa roktan sonra ters kanatlara rok atılmış bir konum ve keskin olmaya gebe bir konum. Şah B1, B5. Tabii ters kanatlara rok atılınca iki tarafta bir oradan bir buradan piyonlarını sürmeye başlayacak. H4 hamlesi. H4'ün fikri elbette H5 ile hattı açmak. Eğer siyahlar at B6 oynarsa neredeyse eminim ki beyazlar H5 oynayacaktı. At H5 alınca da kaliteyi feda edip güçlü bir saldırı elde edecekti. Burada gerçekten güçlü bir inisiyatif var. Bu nedenle işte Yağız H4'e H5 yapmayı tercih ediyor. Haklı olarak. Çünkü şimdi her ne kadar şahkanda piyon sürüp şahkanı zayıflatmış olsa da orayı açmak kolay değil. Merkezden geliyor D4, CD4, at D4, E6, F3, vezir C7 ve şimdi G4. Bunu yapmak zorundaydı. Beyazlar acele etmeli, saldırmalı. G4. Saldırıya karşı saldırı. Yağız da vezir kanından geliyor B4'te. At A4'e at C5. Vezir kanını dağıtmak istediği için alıyor beyazlarla. DC5'e şimdi at istekte. Vezir C4 50 dakikaya 26 dakika. Yağız bu konumda epey zaman harcadı. Ve henüz 18. hamle. Burada işte düşündükten sonra aşalır G4 yapıyor. Dikkatlice değerlendirdikten sonra aşalır G4 yapıyor. H5 bir seçenek ama analizlere göre atak kuvvetli değil.
Burada FG4 ve şimdi sakince vezir B7 açmazdan çıktı. Atı alamıyordu biraz önce, görüyorsunuz. Şimdi hem atı istiyor hem gözü E4'te hem de G4'te belki. G5 sürüyor soru. Burada bilgisayara göre at alır E6 tek hamle. Sonra G5, kaçınca vezir E6 vezir F7 ama siyahlar bir at fazla kalırdı. Buna karşılık beyazların piyonları var ama dağınık. Fakat burada şimdi Adar G5 soru çekiyor. At alır E4'e, at alır E6 planlamış durumda ama bu çift soru. Evet, burada F alır E6'dan sonra efendim saldırı olacağını düşünüyor. Vezir E6 şah gelecek. Şah 7'ye H5 oynayacak. Fakat hesapta olmayan bir şey var. At E6 çift soru. Neden çift soru görebildiniz mi? Çünkü şimdi oyun bitiyor. Beyazlar terk etmek zorunda kalıyor. 21. hamlede. Evet, düşündüyseniz hamle aslında çok basit. At D2 şah. Şah vezir çatalı. Ve işin kötüsü kale alabiliyor ama H1'deki kale boşta. Sonrasında da atı alıyor, terk. İşte bu çift sorudan sonra at D2 ve 21 hamlede Yağız kazandı. Evet, ilginç bir gündü. Hem Ediz hem Yağız minyatürle oyun kazandı. Ediz 25 hamlede, Yağız ise güçlü rakibini, yine güçlü rakibini 21 hamlede etkisiz hale getirdi. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi eksik etmezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.